Arkadaşlar merhaba, dersime hoş geldiniz. Geçen ders kalmış olduğumuz yerden tekrar yapacağız. Geçen ders en son neleri görmüştük? Şöyle bir bakalım. Kalın yazma vesaire onları görmüştük. Şuradan başlayalım. Geçen derste metnin üstünü çizmeyi görmüştük. HTML5'te del'le metnin üstünü çizilir demiştik. Small'la metin küçük yazılır demiştik. Boyut şey büyük büyük harf küçük harf değil de boyut olarak küçük yazılır. U'yla yazının üstünü çizeriz. Big'le yazıyı büyük yazarız demiştik. Yine boyut olarak büyük yazarız. Yani harf olarak küçük harf büyük harf değil, boyut olarak büyütürüz. Başka kısaltmalar için gerekli tanımlama şeklini yaparız demiştik ABBR etiketiyle. Sub kullanarak simge durumuna küçültür, yani aşağıya indiririz. Küçük, küçük simge yaparız. Daha doğrusu alt metin yaparız. Sub'la üst metin yaparız. Üstü yazarız demiştik. Yani örneğin iki tabanında sayı gibi, ikilik sayı belirtir gibi burada. Burada da 2 üzeri 11 yazar gibi. 11'i üst simge olarak yapmış bulunuyoruz. Devam edelim şimdi. Bugün ne göreceğiz? Bugün göreceğimiz bizim font etiketi olacak, imaj etiketi ve liste etiketlerimiz olacak. Yani metin düzenleme, resim ekleme ve liste etiketlerini göreceğiz. Şimdi metin düzenleme etiketinde font etiketimiz o bizim. Gelelim şurada Ey Türk Gençliği yazısında bunu bir uygulayalım, görelim. Şöyle font dedim. Font diye bir etiketim var benim. Bu etiket aldığı parametrelerle belirtilen aralıkta kalan bütün metinlerin yazı tipini, rengini ve büyüklüğünü ayarlar. Fontun size'ı ile evet, fontun size'ını kullanarak yazının büyüklüğünü ayarlayabiliriz. Size 1'den 7'ye kadar değer alır. En küçük değer 1'dir. En büyük değer 7'dir. Şimdi size'ı 1 yapalım. Kaydedelim. Ey Türk Gençliği yazısını bir görelim. Geldim. Çalıştırdım dosyamı. Artık çalışır şekilde kalsın. Bakın Ey Türk Gençliği yazısını ne yaptı? Küçülttü. En küçük şekle getirdi. Bu arada bizim geçen ders gördüğümüz bir konu daha vardı. Onun uygulamasını kaldırmışız buradan. Hemen onu düzenleyelim. Şuraya center yazıyorum. Bu yazmış olduğum aralığında kalan bütün metni ortalamak için kullanılıyordu. Bulunduğu ekrana göre, bulunduğu yere göre metni ortalıyordu. Yani şöyle, evet, metnin ortalamasını yaptık. Şimdi fontla size'ı ayarlamıştık. Size'ı 1 yapınca en küçük oluyordu. Size'ı değiştirip 7'ye kadar değer verebiliyorduk. 7 yaparsak kaydettim, yeniledim. Bakın en büyük değeri alıyor.
Geldim buraya. İsterseniz görelim. 8 yapalım. Kaydettim. 7'nin son olduğunu göstermek istiyorum. Yeniliyorum. Herhangi bir değişiklik olmadı. Peki 6'ya düşürürsem bunu 6 yaptım. Kaydettim. Gittim yeniledim. Ne oldu? Biraz daha boyutu küçüldü. Bu böyle kalsın. Şimdi devam edelim. Fontun başka hangi özellikleri var? Fontun color özelliği var. Color özelliğiyle metnin rengini ayarlarız. Buraya İngilizce olarak rengin adını yazabileceğimiz gibi yeniledim. Red yapmıştım. Kırmızı oldu. Gidip herhangi bir resim düzenleme programını açarak örneğin bakalım Paint'te yapabileceğiz mi? Paint'i açtım. Buradaki şu renk paletini kullanıp şurada bakın renk paleti açıldı. Gelip rengin kodlarını almam lazım. Ama ben burada renk kodunu göremiyorum. Şöyle gelelim. Özel renkleri ekle. Bunu geçtim. Burada yapamıyorum ama şöyle bir resim düzenleme programı açıyorum. Geldim. Fireworks'ı açtım. Yine Paint de açık dursun. Paint bana lazım olacak birazdan. Fireworks açıldıktan sonra yeni bir dosya açarken geliyorum. Bakın şurada renk paletini açabiliyorum. Bunun bir ekran görüntüsünü aldım. Getirdim bunu Paint'e yapıştırdım. Gösterme amaçlı size. Şimdi şuradan, şu kısımdan şöyle işaretleyelim. İstediğimiz rengin üzerine mouse'umuzu getirdiğimizde bu kısımda rengin kodu görünür. O kodu alıp color bölümüne ekleyerek istediğimiz rengi kullanabiliriz. Yani demek istediğim şu benim. Şunu kapatayım artık. Bir işim kalmadı. Geldim şuraya. Açarken mesela yazı rengimizi diyelim ki şöyle bir pudra rengi yapalım. Şu şekilde. Neymiş kodu? FFCC CC 99 FFCC 99 olarak gidiyorum. Kodu giriyor. Başındaki diyezi unutmuyorum. Şöyle FFCC 99 olarak kodu girdim. Geldim şimdi yenileme yapıyorum. Sayfamı yeniledim. Bakın pudra rengi olarak metnim görünmüş oldu. Evet. Bu şekilde font ayarlarını yapabiliriz. Bir tane daha parametremiz kaldı. Face parametresi var. Bu da fontun yazı tipini ayarlamak için kullanılır. Face'e vereceğiniz değeri gidip Word'deki yazı tiplerinden alabilirsiniz. Ama biz sıklıkla Tahoma ya da Verdana yazı tiplerini tercih ederiz. Tahoma'yı seçtim. Yazdım yani. Yeniledim. Bakın yazı tipim Tahoma olarak değişmiş oldu. Evet, yazı tipim Tahoma olarak değişmiş oldu.
Şimdi şurada gördüğünüz gibi tam olarak değiştirdik. Şimdi geliyorum. Yazı tipiyle ilgili ayarlamalar bitti. Sırada liste ekleme var. Sayfamıza liste ekleyeceğiz. Yani liste oluşturacağız sayfamızda. Liste oluşturma için kullandığımız iki tane etiket var. Birisi ol, birisi de ul etiketi. Her açtığım etiketi kapatıyorum. Şöyle ol'u kapattım. Şunu aşağıya indirdim. Bu da aşağıda kalsın. Ul'u kapattım. Ol'la sıralı listeler, ul'la da sırasız listeler oluştururuz. Demek istediğim şu, ol'a liste elemanı eklemek için, bunu belirteyim, liste elemanı eklemek için her ikisine de li kullanırız. Liste elemanları ekliyorum. Kapat açtığınız zaman ister kapatırsınız, isterseniz kapatmazsınız. Şöyle iki tane olsun. Şuna diyelim ki birinci elemanım listemin pazardan alınacak. İkinci elemanım da marketten alınacak dedim. Şimdi bakın yenilediğimde bunun için herhangi bir şey yazmadığım için bir faktörü olmayacak. Onun içinde yazılı, sıralı listede yazılı eklenmiş. Yeniliyorum. Bakın ne oldu? Bir pazardan alınacak, iki marketten alınacak olarak geldi. Ben bunu 1, 2 diye yanına yazıp da yazabilirdim. Ama o bir liste olduğunu göstermezdi. Bunun liste olduğunu anlamak için mouse sürüklüyorum. 1 ve 2 seçilmiyorsa, tam sürüklemede bunlar seçilmeden kalıyorsa bu liste elemanı olarak eklenmiş demektir. Şimdi sıralı listede 1 ve 2 değil ABC yapamaz mıyız? Veya Roma rakamı yapamaz mıyız? Bunları yapabiliyoruz. Bunun için ol'un type'ını değiştiriyoruz. Diyoruz ki type'ı eğer büyük A ile yazarsam ben, bakın kaydettim, yeniledim. AB olarak çıktı büyük harfle. Eğer onu küçük harfle yazarsam, şöyle büyük A yerine küçük A kullanırsam, gittim yeniledim, küçük AB olarak çıktı. İ yazarsam ya da büyük I yazarsam, yeniledim, Roma rakamı olarak çıktı. Bir de onun büyüğünü de görelim. Son olarak büyük harfle I yazmam lazım. Yeniledim. Bakın Roma rakamı olarak karşıma çıkmış oldu. Şimdi bunun başlangıcını değiştiremez miyim? Yani AB yapıyorum mesela büyük harfle. AB değil de BC olarak yazsın diyemez miyim? Tabii ki onu da diyebiliyoruz. Type'ını büyük harf yapacağız demiştik. A'ya ayarladık. B ile başlasın istiyoruz. O zaman start'ı değiştiriyoruz. Kaçıncı harfle başlamasını istiyorsam o harfin sıra numarasını yazıyorum. B ikinci sıradadır. 2 yazarak bunu B ile başlatabiliyorum. Yenileyelim.
Şöyle bakın BC olarak yazmış oldu. Şimdi devam edelim. Buraya kadar uygulamamızı yaptık. Şu start'ı 1 yapayım. Tekrar A'dan başlasın. Peki D olsaydı kaç yazacaktım? Ç'yi kullanamayacağı için, Ç Türkçe karakter olduğu için kullanamaz. A, B, C, D. 4 yazmam lazımdı. 4 yazarak D'den başlatabilirim. Sırasız listeye geçelim. Sırasız listede de şu var. Yine aynı şekilde liste elemanı ekliyoruz. Li dedik. Şuraya li dedik. Meyveler, sebzeler diyelim. Bunda da madde işareti kullanır. Madde numarası yerine madde işaretleri kullanır. Sebzeler dedim. Bu şekilde eklememi yapmış oldum. Kaydettim, yeniledim. Bakın buraya meyveler ve sebzeler olarak sırasız bir şekilde geldi. Geldim şuraya. Şimdi iç içe liste kullan. Şöyle diyelim. Bu sırasız listelerdeki simgeyi değiştiremez miyim? Simgeyi değiştirebilirsiniz. Yine type'a şunu yazmanız lazım. Eğer type'a square yazarsanız içi dolu kare, circle yazarsanız içi boş daire, boş bırakırsanız ya da disk yazarsanız içi dolu daire olarak kullanır. Şu anda disk içi dolu dairedir. Şimdi geldim bunun alt maddelerini yazmak istiyorum. Yani iç içe listeleme yapmak istiyorum. Şununkini 1, 2, 3, 4 diye yazacağım. Bunu da sırasız olarak yazacağım. Şimdi geldim burada 1, 2, 3, 4 için yeni bir ol açıyorum. Ve açtığım ol'u kapatıyorum. Şimdi bakın bunun anlamı şu oluyor. Diyorum ki benim bir ana listem var. Ana listeyi kapatmamışım, bitirmemişim. Onun için de yeni bir ol açmışsam bu ana listenin alt listesi olmuş olur. Ana liste de burada kapatılmıştır. İstediğim kadar alt liste oluşturabilirim. Evet, geldim şimdi ana listeye alt liste oluşturuyorum. Li diyorum. 3 tane yazacağım. 3 eleman ekliyorum buna. Geldim pazardan alınacaklar. İşte elma, ıspanak, patates olarak ekledim. Şimdi kaydedelim, yenileyelim.
Bakın burada sırasız liste olarak, pardon sıralı liste ana listenin alt elemanı olarak benim karşıma geldi. Şimdi marketten alınacakları da sırasız liste olarak ekleyelim. Yine aynı şekilde ana listenin alt listesi olacak şekilde ekliyorum. Geldim şuraya. Ul dedim. Bakın listeyi kapatmadım, ana listeyi. Ana listeyi kapatmadan önce yapıyorum. Geldim buraya. Bunun elemanlarını ekleyeceğim. Dedim ki li iki eleman ekleyeceğim buna da. Ekmek ve süt olarak ekledim. Kaydediyorum. Gittim yeniledim. Bakın o da sırasız liste olarak eklendi. Listenin eleman türü ne? Circle. Şimdi değiştirelim onu. Onu da square yapalım. Geldim şuraya. Ul'un type'ını dedim ki square yap. Yani içi dolu kare. İçi dolu kare olarak göster dedim. Şimdi bakalım. Yeniliyorum. Gördüğünüz gibi içi dolu kare olarak geldi. Bu şekilde listeleri oluşturuyorum. Listeler arkadaşlar menü yapımında bizim çok çok işimize yarayacak. Şimdi geldik sıra resim ekleme işlemine. Resim ekleme işlemini de şu şekilde yapacağım. Geliyorum. Bu metnimize bizim gidebilecek en güzel resim bence Türk bayrağı resmidir. Şimdi şu başlığın yanına Türk bayrağı resmini eklemek istiyorum. Başlık yazılmış, ortalığı yazılmış ya. Onun içinde, ortalığın içinde Türk bayrağı ekleyeceğim. Resim eklemek için kullandığımız etiket imaj etiketidir. İmaj etiketinin src parametresiyle, bir de kapatılmaz bu etiket. Şu şekilde sonunda kapatabilirsiniz. Src parametresiyle arkadaşlar ben resmin yolunu yazarım. Yol olarak bir internet sitesinden resim alabilirim. Ben şöyle bir Türk bayrağı aramıştım az önce. Sağ tıkladım. Görüntüyü yeni sekmede aç dedim. Gittim resmin yolunu bakın JPEG görünecek şekilde kopyalıyorum. Geldim şuraya yapıştırıyorum. Eğer bunu o JPEG görmeden yaparsanız sayfanın kendisini getirir. O da problem çıkartır. Kaydettim. Gittim şimdi sayfamı yeniliyorum. Bakın buraya iyi izleyin. F5. Resim ne oldu? Aşağıya kaydı. Neden? Çünkü resim büyük. Yazıyla beraber yan yana sığmıyor. Şimdi gelelim resmi küçültelim. Resmin genişliğini ayarlıyorum.
Şu şekilde width'le. Diyorum ki 200 piksel olsun. Bir de yükseklik ayarlıyorum. Height diyorum. O da 200 piksel olsun diyorum. Bu şekilde resme boyut verebiliyorum kendim. Geldim şimdi yeniledim. Şöyle. Yine altına geldi. Neden? Çünkü ortalı yazdık biz. Ortalı yazdığımız için altta. Şimdi o ortalamayı kaldıralım. Center'ı kaldırıyorum. Buradan. Ama bu center'da kullanmış olmak için center'ı getiriyorum. Şuraya ekliyorum. Ey Türk Gençliğini ortalı yazalım. Getirdim şöyle. Nerede? Font'tan önce açmışım. Font'tan sonra kapatacağım demektir. Kaydettim. Şimdi gidelim yenileyelim. Bakın buraya iyi izleyin. Resimle metin yine yan yana gelmedi. Bunun sebebi şu anda sadece center değil. Bu H etiketi kullandık biz. H etiketi kullandığımız için başlığı yaparken. H etiketi şurada görmüş olduğunuz paragraf açar. Paragraf açtığından dolayı ne yapacak? Bittiği yerde paragrafı kapatıyor demektir. Bir alt satıra inecek demektir. H'ı siliyorum. Ya da H'ı silmeyelim. H etiketini getirelim. En sona kapatalım. Şeyi de başlığa dahil edelim. Resmi. Kaydettim. Gittim yeniliyorum. Bakın artık metnin yanına geldi resim. Bu şekilde resmi yanına alabilirim. Yalnız şimdi bakın biz resim yolu olarak internet sitesini vermiştik. Bu internet sitesi çöktüğü anda ya da resim silindiği anda artık bizim burada resmimiz görünmez. Onun için bizim resmi ne yapmamız lazım? Bilgisayarımıza almamız gerekiyor. Kaydettim şunu. Masa üstüne bayrak JPEG olarak kaydedeceğim. Şimdi gideceğim resmi masa üstünden alacağım. Şunu kapatalım. Bakın masa üstünden resmi nasıl getirdim? Sağ tıklıyorum. Özelliklerine bakıyorum resmin. Yoluyla birlikte almam lazım. Yolu şu. Dosyanın konumu. Adı da bayrak JPEG. Bunu unutmayalım. Şimdi geliyorum şuraya. Yolu yapıştırıyorum. Ve slash deyip bayrak nokta JPEG olarak yazıyorum. Kaydettim. Gittim yeniliyorum. Bakın bakalım değişen bir şey oldu mu? Hayır. Ama artık bayrak JPEG benim masa üstünden geliyor. Şimdi arkadaşlar ben şunu söylemiştim. Bizim kullanacağımız bütün dosyalar, bir siteye ait olan bütün dosyalar tek bir klasörde toplanmalı demiştim. Getiriyorum bunu benim sitemin olduğu klasöre atıyorum. Bakın geldi sistemle aynı yerde, aynı klasörün içinde bayrak JPEG. Şimdi gidelim yeniden sayfayı bir yenileyelim. Bakın ne oldu? Masa üstündeki bayrak JPEG gittiği için oradan bayrak JPEG bulamıyor. Ne yapacak?
Resmi bize dolayısıyla gösteremeyecek. Şimdi bizim o yolu düzeltmemiz lazım. Bunun için resme sağ tıkladım. Geldim şu özelliklere. Şu konumu aldım, kopyaladım. Götürdüm. Şuraya yapıştırdım. Şuradaki konumun olduğu yere. Bayrak JPEG dursun. Şuraya kadar olan kısım. Çünkü bayrak JPEG yine aynı. Bakın artık konumu vermiş oldum. Dedim ki işte kullanıcılardaki G kullanıcısında masaüstü var. Masa üstünde bir ilk uygulamam klasörü var. Onun içindeki bayrak JPEG'i kullan dedim. Kaydettim. Gittim yeniliyorum. Bakın ne oldu? Bayrak resmi göründü. Yalnız bu da bir hatadır. Şöyle bir hata. Sizin bilgisayarınıza ben bunu göndersem çalışmaz. Resimle birlikte göndersem de çalışmaz. Çünkü sizin bilgisayarınızda G diye bir kullanıcı yok. Şimdi buraya bakıyorum. Burada benim resmimle şu resimle dosyam aynı yerde. Aynı yerde olduğu için benim şu yolu uzun uzadıya yazmama hiçbir zaman gerek yok arkadaşlar. Şunu siliyorum. Sadece bayrak JPEG olması yeterli. Ben burada diyorum ki benim indeks dosyamla şu dosya adımla bayrak JPEG aynı yerde. Aynı yerde olduğu için sadece bayrak JPEG kullan dedim. Yani burada bulunan bayrak JPEG kullan dedim. Şimdi geldim yeniledim. Bakalım değişen bir şey var mı? Gördüğünüz gibi değişen bir şey yok. Kaydettik değil mi bunu? Kaydedelim. Bir daha yenileyelim. Bakın değişen bir şey olmadı. Yalnız benim sistemde yüzlerce dosya olabilir. Resim dosyası. Onların hepsini burada açığa atarsam bir sürü animasyonda olacak işte. Farklı dosyalarda olacak. Sitenin kendi dosyaları da olacak. Site dosyaları yani sayfalarım. Bunların hepsi birbirine karışır. Bunları ben klasörlerle kategorilere ayırmam lazım. Onun için alıyorum bu resmi resimler klasörüne atıyorum. Tamam, orada olduğu için tamam değiştir dedim ben. Getirdi bakın buraya bayrak JPEG'e attı. Şimdi gidelim sayfayı yenileyelim. Ne oldu? Bayrak JPEG'i gösteremedi. Neden? Benim kod satırıma baktığımda şu indeksle bakın sayfa adı burada önemli. Şura, şu üst kısımda. Bu indeksle bayrağı ben aynı yerde demişim. Ama aynı yerde değil. Artık benim bayrağa ulaşmak için ne yapmam lazım? Yine yolunu almıyorum. Çünkü yol almak hatadır. İndeksin olduğu yere getiriyorum. Mutlaka indeks benim karşımda olacak. Bayrağa ulaşmak için ne yapıyorum? Bakın imaj klasörüne çift tıkladım. Yani imaj klasörünü açtım. İmaj klasörünün içinde benim bayrağım. O zaman buraya şunu yazıyorum. Diyorum ki images'ın içindeki bayrak JPEG'i al. Kaydettim.
Ben şunu diyorum artık. İndeksin olduğu yerde bir images var. Onun içinde de bir bayrak JPEG var. Ben bunu kullanmak istiyorum dedim. Şimdi yenileyelim. Bakın, bayrak JPEG'im geri geldi. Yani şu yol işini, yol tanımlama işini düzgün bir şekilde yapabilmemiz lazım. Bunlar en sıklıkla kullanacağımız işlerdir bizim. Artık ben bu WW klasörünü, WW ilk uygulamam klasörünü size versem, götürseniz eve bunu çalıştırsanız resimde her şeyde düzgün bir şekilde görünecektir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım verimli bir ders olmuştur. Diğer derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.